Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir güncelleme gelmiş. Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yani e, siz bu güncellemeye bakmışsınızdır. Yani bakmamıza gerek yok, bakmışsınızdır. Yani arkadaşlar ne zaman geldiğini bilmiyorum. İki haftadır P K X D'ye girmemiştim tam tamına. Yani özledim. Yani farklı bir oyunları falan filan giymişti. Arkadaşlar o yüzden de özür hediyesi olarak size hanedan yılanı aldım. Göstermek için arkadaşlar. Bakın böyle. Kendisi çok tatlı bir yılan. Ben çok sevdim açıkçası bu yılanı. Arkadaşlar bu yılanı büyüteceğiz ve ama onu farklı bir videoda büyütürüz arkadaşlar. Bugün sadece şu bileti tamamlayacağız sadece. Ve aslında arkadaşlar almışım ben bunu. Bu, bu ne? Bunu bir yerime mi takıyorum? Bir dakika, avatara gir. Bir yerime mi takıyorum bunu? Dur sırta bakayım bir. Sırt ha, buradaydı. Evet, sırta takıyormuşum. Aman Allah'ım çok güzel. Ama ben kanatlarımdan eminim yani, çok güzel. Arkadaşlar yepyeni bir avatar yapacağım. Arkadaşlar suratımdaki bir değişikliği gördünüz mü? Değiştirdim. Sence eski suratım mı daha iyi yoksa yeni suratım mı? Bunu toplulukta paylaşacağım arkadaşlar. Toplulukta paylaşacağım. Eski suratım diyorsunuz, eski suratımı, yeni suratım diyorsunuz, yeni suratımı takacağım bu kombin için. Yani diğer kombinime tabii ki de bu suratı takacağım. Allah. Yani çünkü bu K-pop Hunter X güncellemesi ve K-pop Hunter X gibi giyinmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar buradaki kıyafet falan tamamlamak üzereyim. Çok güzel. Allah'ım ya çok güzel kıyafet. Dur bir dakika bir dakika. Ya ana. Aa, günlük şey toplayabilirim. Toplayabilirim. Bunun bir sınırı varmış arkadaşlar. Farkında değilmişim. Ah benim koca kafam. Ah, hadi sizinle şu güzellik oyununu oynayalım ve yepyeni kıyafetler açalım, olur mu? Yani yeni kıyafet açmak için bu oyuna girdim. Bilmiyorum, bakacağız. Bakalım alabilecek miyim? Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Eskiden sizinle oynuyorduk. Oynuyorduk eski videolarımda. Hani benim taktiğim şuradan başlamaktı. Yani özlemişim bu oyunu. P K X'de bayağıdır bir getirmiyordu arkadaşlar.
Admin valla çok iyi yani. Arkadaşlar inşallah kısa bir süre içinde şey oluruz kreatör. Ben bunu yapacağım bu sefer. Şöyle. Arkadaşlar beyaz yapacağım ki tenimi. Siyah beyaza uyum gösteriyor. Bakın burada siyah boya olmadığı için bir siyah bir saç beğenmem lazım. Siyah. Aa şu arkadaşlar kreatör olan Maya'nın saçını takabilirim. Kreatör hani. Ya ben buna farklı bir yüz takacağım. Daha güzel bir surat takmak istiyorum. Hani şu Rainbow High kızdığındaki şey çok güzel. Suratlar. Şunun suratını takarsam bence uyumlu. Aynen çok güzel. Bunun ceketi siyah sayılır. Siyah. Siyah, beyaz. Bence arkadaşlar tamam mıyım bilmiyorum ama bakalım da böyle. Aa kafamıza bir şey takalım. Sade sade gitmeyelim bakın. Beyaz bir şey yok mu? Bu var ama bu da çok gülünç. Beğenmedim. Beğenmedim valla. Hmm. Aa beyaz şapka. Aa bunu takarsam çok güzel olur. Tamam ben hazırım bence. Şuraları falan beyaz ya arkadaşlar. O yüzden taktım. Bence hazırım. Nasıl oldum arkadaşlar? Güzel oldum bence. Arkadaşlar bir sürü zaman varmış. Biraz bekleyelim o zaman sizinle. Arkadaşlar süre çok az kaldı. Ay dokuz, sekiz, yedi. Ay gidiyor. Çok güzel. Ben kazanırım bence. Ben kazanırım diyorum. İlk ben size kalp yapıp atacağım arkadaşlar. Bakın. Kalp atacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. on altı aboneyiz. Hadi arkadaşlar aboneleri bastıralım. Oyundan çıkmış. Ben buna puan vermem. Oyundan çıkmış. Çıkmayın arkadaşlar ya. Çıkmış, sizinle rakip olmak istiyorum. Hmm. Bakalım. Bu kim? Açıkçası pek beğenmedim. Buna bir yıldız vereceğim. Bu ne? Bu nasıl bir tip? Bu nasıl bir tip yani? İzleyenler der ki bu nasıl bir tip der. Yani.
Ben bunu iki vereceğim. Abicim güzel yaparsın. Ne diyorsun? Görünmüyor ya. Güzel yapsaydım biraz. Bu buna dört verebilirim ya da üç mü versem ya? dört, dört tamam. dört vereceğim çünkü birincisi gibi. Açıkçası suratını beğenmedim biliyor musunuz? Suratı bu ne yani? Ben beğenmiyorum o suratı P K X D'de. Aslında çok tatlı bir surat. Kazananlar seçiliyor. <laughs> Bakalım. Aşk olsun size. Aşk olsun. Herkes birer yıldız vermiş arkadaşlar. Aşk olsun size. Vallahi aşk olsun. Allah Allah. Aşk olsun. İstemiyorum. Reklam izlemeyeceğim. Dur ya da izleyeyim mi zaten? Aa. Ana. İzlersem daha iyi olur. Arkadaşlar az kaldı. altı elmas topladık. on iki elmasım oldu. Bize on altı elmas lazım ya. Farklı bir şey yapalım. Gelin pizzacı olalım. Pizzacı. Nilüfer yalanı mı daha güzel yoksa benim yalanım mı? Arkadaşlar belki benim yalanım çok tatlı yani. Çok tatlı. Arkadaşlar. Yani çok tatlış değil mi ya? Pizzacı. Arkadaşlar şu L'nin işi çok zor yani. Bu ne? Meyve satıcısı. Arkadaşlar Pizza Guy artık burada. Pizzacı burada. Diğer yerde inşaat yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir tane inşaat robotu var. Şimdi. Pizza. Pizza Guy. Pizzacı olmak istiyorum. Pizza Guy. Allah. Pizzacı olamıyorum. Şunları mı çekeceğim önümden? Ne yapsam? Bunları topyaları mı? Heh. Şuna bas. Galiba az önce görmedim. Bilmiyorum. Kız bence benim pizzacı halim çok güzel ya. Arkadaşlar arkadaşımla beraber oynuyorum bu oyunu. Tam bir kesinlikle saçını kepaze gibi yapmıştı. Kepaze usta diyordum. Kepaze usta. Hop. No. Bak. Beraber. Bak.
Ay şimdi zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar benim videomu beğeniyor musunuz, videolarımı? Arkadaşlar ilk katıldığımda çok mutluydum YouTube'a. Çok mutluydum. Arkadaşlar yedek hesabım nasıl on sekiz bu on dört falan oluyor diye sorarsınız arkadaşlar. Yedek hesabımı daha önce açtım. Sonra YouTuber olayım dedim. On, aslında yani bu hesabı sonra açtım. Abi al. Al. Uh. İki kat alacağım ödül valla. Bana ne? Bak valla abi beni bekletti. on beşinci seviye oldum arkadaşlar. Çok iyi. Aa, çanta. Oo, ay canına. Mükemmel. Mükemmel. Çok güzel. Oyunu ben çok seviyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar bitirmek üzereyim ya. Bitirmek üzereyim. Şans dileyin arkadaşlar bana. Bugün bunu bitireceğiz. Beraber bitireceğiz hem de. Kafamı taktım yani. Şimdi biraz daha mı pizza şey oynasak ne? Bence pizzacılık çok güzel. Pizza gayet bayağı para veriyor insana. Ay dondurmacının üstüne atlayamadım ya. Para da veriyor ha yalnız Pizza Guy. Çok değişik yani Pizza Guy. Artık Lane'in yanında çalışıyor. Lane. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar bugün pek konuşamadım. Konuşamadım yani konuşamıyorum bugün pek. Nedense. Vallahi bilmiyorum. Ağzıma bir kuruluk geliyor bugün.
Abi tık. Abi pizzanı alır mısın? Almış haberim yok. Al. Vallahi sesi açacağım, oyunun sesini açacağım. Müziğin değil de sesini açacağım. Şey yapacağım yani aldım mı? Öyle vıv vıv diye bir tane ses çıkarıyor arkadaşlar. Vıv vıv. Onun gibi bir ses çıkarıyor. Sen misin Necati Usta? Al. Abi insanlar bekletmesin. Şimdi. Ana bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Günlük şeyimi doldurmuşum. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ama on, aa, on beş elmasım var. on altı elmas yaparsam belki bunu da alırım. on elmas alırım iman. Yaparım işte bir şeyler arkadaşlar. Yaparım, az kaldı. Bir şeyler yaparım. Bilmem. Hadi moda oyununa girelim. Bugünkü görevimiz bu. Bugünkü. Bugünkü. Ne oluyor bugün bana? Ah beni bekle, beni bekle, beni, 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 beni. Hopala. Ah be. Oyuncular bekleniyor. Biliyor muydun? Aman okuyamadım ya. Okuyamadım. Çok hızlı geçti. Azra çok güzel kıyafetin varmış. Bayıldım. Hepiniz kıyafetleri çok güzel arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. İşte ama. Oo, kötü karakter. Oy. Oy bu bunu bence beğenirler. Kötü karakter. Kötü bir kız olacağım arkadaşlar. Kötü kadın. Şimdi arkadaşlar. Saçımı buna boyayacağım. Çok çirkin görünecek biliyorum ama kötü kadın saçı. <laughs> Ya, ya, ya.
Şunu yaptım mı? Of of bak yakıyor. Kötü kadın bu giy, bunu giyer. Nüfus kötüleri. Kötü kadınımız mükemmel. Alevli bot giydireceğim. Eldiven de giydiririm. Bilmiyorum. Eldiven evet. Nüfus kötülüğü. <laughs> Ben bitirdim. Kafama bir şey mi taksam ne? Kötü kötülük şapkası mı? Nüfus kötülüğü bilmem nesi bir şey oldu. Kızım kötü kadın yapacaksın. Ne yapıyorsun sen? Aa, ben niye çok hızlı bitiriyorum arkadaşlar avatarı ya. Neyse bekleyelim biraz. Arkadaşlar süre az kaldı. Ara. Ben buna oy veririm. Çok kötü olmuş. Bu ne kötü fasulye. Kötü fasulye. İlk ben. Nüfus kötülüğü adına. Nüfus kötülüğü korsanı. <laughs> Bu nasıl bir kıyafet? Ne yapmışım ben? Bu iyi bir kız olmuş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok güzel olmuş ama ben bu puan vermeyeceğim. Uymamış. Uymamış. Şey satarken artık gaddarlaştım arkadaşlar. Azra bu ne? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bu sanki kötü karakter mi? Allah'ım. Vallahi Azra. Ben beğenmedim. Lena kötü fasulye olmuş olabilir. Kötü fasulye. İki verdim. Kötü fasulye. <laughs> Vallahi çok güzel. Çok şeker aslında kostümü, biraz korkunç yapabilirmiş. Bence bu iyi bir karakter olmuş. Güzel bir karakter olmuş. Ben buna puan vermem vallahi. Vermem. Ne yalan söyleyeyim. Kazananlar seçiliyor. Bakalım. Gözünüzü seveyim. Ben kötü karakter yaptım. Bunun neyini beğendiniz ya?
Çıkacağım. Vallahi çok şaştım ha. Bugün vallahi bilmiyorum. Bu gerçek değil ya. Bu gerçek Özgüç T V değil. Ah ah başla başla arkadaşlar. Elmas elmas. Elmas kimliği yapacağım. Bakayım ne kadar kalmış. Az kalmış. Hadi. Hmm, bitti. Oh be. Kafama düştü tam. Hmm. Elmas verseydin admin. Admin valla. İnsanı delirteceksin. Admin'e laf anlatılmıyor. Haklı değil miyim? Valla. Tabii oyunun yöneticisi o, o, oysa yani oysa. Neyse artık ne yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.